Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlere <clears throat> civcivlerimin son halini göstereceğim. Gebe genel tavukların da aslında son halini göstereceğim ama şu civcivleri önce bir göstereyim size. Bunlar ben ilk çektiğim videoda şöyle küçüklerdi ve 9 adet civciv vardı. Onlardan çoğunu sahiplendirdik. Geriye 5 tane kaldı. İşte şu an kendilerine büyüyorlar. Bir beyaz var, bir küllümüz var, bir arabımız var. 2 tane de kırmızı parrotlar var. Şöyle <clears throat> bu da bizim dizayn, onların kendi yeri. Şu şekilde güzel bir yerde kalıyorlar. Şöyle buradan size şey göstereyim. Bizim küllü tavuğumuzu gösterelim. İşte o zaman gürkteydi. Siz tabi <laughs> yeni yeni görüyordunuz. Şu an gördüğünüz gibi güzel güzel yavruları çıktı. Şu kırmızıya çalan beyazlar, bunlar bizim beyaz tavuğu. Şu geriye kalan 4 tane renkli olan da kendisinin, 3 küllü bir de ballı var galiba. Horozla karışımından ballı olmuş yavru. Bir de başka bir tane daha kuluçkadaki hayvanımız vardı. Birazdan onu da size göstereceğiz. Şöyle yerlerini çekeyim size. O şurada kalıyor. Diğeri onun hemen yanında kalıyor. Çünkü bu şekilde olmasa kedilerden maalesef kurtaramıyoruz. Dostlarım şimdi size bizim yeni çıkan tatlıcıkları göstereyim. Fındıklar hepsi bunlar. Fındık fındık. Hele şu kapıyı açık bırak. Bunlar küçük fındıklar. Ay maşallah size. Dostlarım burada da bizim Araplar var, beyazlar var. Tabii şu an <laughs> çoğunluk annesinin altında. Ucu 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 ucu. Evet. Şöyle bize bir tane güzel Arap göstereyim. Arap Arap Arap. Hoppala, tamam tamam. Hadi. Hadi annenin yanına. Hey. Evet. Bu şekilde vitaminler, suları var önlerinde. Sürekli vitaminli veriyorum. Önlerinde de civciv yemi var. Tabi ara ara yumurta da veriyoruz bunlara. Bu şekilde dostlar, yani yavrularımızın genel hali bu. Büyüklerini hepsini sahiplendirdik. Geçen göstermiştim. Araplar vardı. Büyük ballı vardı bir tane. Onları da verdik gitti. Evet. Bizim ballı civcivin annesi yumurtaya düştü. 10 tane yumurtasına şu an başka bir tavuk yatıyor. Bu bizim horoz bu. Bizim baba, bütün civcivlerin babası olur kendisi. Burada bizim Barış kardeşin tavuğu var. Bu şekilde beraber gelip bütün tavukları grupta olduğu için bu biraz agresifleşti. Civcivlere, tavuklara saldırmaya başladı horoz. O yüzden sahiplendirmeyi düşünüyorum. Yani isteyen arkadaşlar olursa.